Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün uçaktayız. Güzel bir video çekeceğiz. Kapadokya'ya e, seferimiz var. Türkiye'nin en çok görmek istediğiniz, yani görmeli, görmek istediğiniz demeyeyim de e, görmeniz gereken yerlerinden biri olan Kapadokya'ya gidiyoruz. Şimdi uçaktayız. E, Nevşehir üzerinden, pardon Kayseri üzerinden aldık biz bileti. Ee, şimdi bizi karşılayacaklar. Ne var ne yok hepsini size bu videoda anlatacağım. Umarım beğenirsinizdir. Ben çok seviyorum Kapadokya'yı. Ee, her türlü etkinlik yapacağız. Balon turu, A T V turu, gezmek falan filan. Hepsini videoda çekeceğim. Ee, ve sizlere, sizlerle Kapadokya'yı tanıştıracağım. Görüşürüz, bizi izlemede kalın. Arkadaşlar Kayseri'ye indik. Ee, şu anda uçaktan indik. Bizi karşılayacaklar. Ee, günümüz güzel geçer inşallah. Hava da çok güzel, çok sıcak var burada. İstanbul'da biraz sisliydi. Ee, Kayseri'ye indik arkadaşlar. Güzel bir güne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Kapadokya'ya geldik. Çıktık Allah'a şükür. Uzun uzun dolanmaçlardan sonra ee, size bir tüyo vereyim. Nevşehir'den gelirseniz daha yakın olur, kırk dakikada, ama Kayseri'den gelirseniz altmış dakika, yani bir saat civarında olur. Şu anda Üçhisar Belediyesi'nin önündeyiz. Gördüğünüz gibi burada tarihi, e, yani Türkiye'ye özel tarihi bir şeyler var. Gelin onlara bakalım. Anlatmak güzel şeyler var. Ay, bunlar neyi hatırlatıyor bana biliyor musun? Benim ninem vardı rahmetli, yüz beş yaşında rahmetli oldu. Onun böyle şeyleri vardı. Ay ne güzel ya. Ben çocuktum o zaman. Sakine kadar. Baksana bu şeydir ya. Türkçesini unuttum. Yustur. <laughs> Bu da şey. Bunun adı neydi? Aa, ya. Hepsinin Türkçesini bilmiyorum mesela.
Aziz Baba böyle bir şey yaparsan
Eskiden şey
O Arzu Halciler.
Yaklaşsana.
A, a, bak, İmperial.
Amca nedir dediniz bu?
Daktilo, daktilo. Arzu, Arzu Halcilerin yaptığı.
Daktilo. Askide buna yazıyorlar.
Tabii tabii.
Bu neydi amca peki?
O, o şey kahve çekeceği.
Kahve çekici. Ay bu da eski şey değil mi? Radyo.
Eski radyo.
Diyorum ya benim ninem var canlı. Yüz yaşına rahmet. Evdeki şeylere benziyor.
Aynen şurada.
Güzel. Burada neler böyle?
Her şey var burada. Bardak var,
Ne ararsan var.
Ha, eski ütü var.
Bak eski ütü var.
Eskiye dair her şey var. Gel gel gel. O eski kaşıklar falan yani kadim zamanlardan kullanılan e, eşyalar. Ay ay. Telefon gerçek. <laughs> Tam kadim sayılmaz da. Şeyde de var.
Çok kullandım ben.
Öyle evet. Onu hatırladım ben. Benim çocukluğumda babaannemin evinde vardı. Aynen.
Komşular falan babaanneme gelirdi. Telefon herkes de yoktu ki.
Aynen telefonla konuşmak. <laughs>
Herkes de yoktu. Komşu komşuya giderdi.
Evet. E, alo alo yeni çıkmıştı ya herkes söylüyor.
Bakkallara tembih ederdik.
Bu, bu nedir amca? Bu şey mi? Elektrik fener mi?
Fener. Fener.
Işık. Yaklaştır istersen onları çek ben gösterdikçe. Sonra neler var? Saat, eski saatler. Bu dedemlerde vardı bunlar. Siz nerede topladınız bunları? <laughs> Eskici.
Alıyoruz. Al, alıyoruz, satıyoruz. İşimiz.
Bu da mı eskidi yoksa?
O eski o da eskiye geçti. O da seksenlerin.
Tarih diyorum ya, yeni alıyoruz sonra tarih, tarih oluyor, geçiyor.
seksenlerin malı o da ya.
Bu ne?
O şey e, tarak.
Arkadaşlar bu ne?
Eski tarak.
Saç mı?
Evet.
Ay demek ki ninelerimiz bununla tarıyor.
O çok eski.
Aynen aynen aynen. <laughs> Çok güzelmiş. Daha sonra burada neler var neler var. Lambası. Ayna ayna söyle bana.
Beni de çek abi.
Var mı benden güzeli bu dünyada?
Beni de çek. Biz de meşhur olalım.
<laughs> Abi de çek.
<laughs>
<laughs> Amca bize anlatıyor.
Gel gel ikimizi çek.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Ya hatıra olsun.
Bunlar da sizin mi?
Yo abi arkadaşlar.
Ee, bu arkadaşların hani.
Abi bak şuraya da.
Bunlar neler?
Bakarım o bura benim.
Bu ne? E, hoş bulduk. Bu nedir bu? Şey kasa mı?
Onun içinden bıçak çıkıyor.
Oy oy o zaman aç bakayım. Çek. <laughs> Wow. Bu şey Atatürk'ün de vardı değil mi? Onda o, ne diyorlar ona?
Aa, Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır
O vardı elindeki, evet bıçaklı. Bak Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk.
Facebook'a at da nam yapalım.
<laughs> Yaklaş.
Tamam abi.
Bu da şey tüfek, eski tüfek.
İnternete atacağım ya video kaydı.
Değil mi? Bu ne peki?
hangisi? Onu ben de bilmiyorum.
Bu şeye benziyor sanki, teleye benziyor böyle ee, tutmak için teli. Şunlara bak. Bunların eski şeyler. Tarih. Belli bir zaman alıyorsun ondan sonra ee, bir zaman sonra tarihe dönüşüyor. Koyuyorsun müzelerde böyle reklam yapıyor. Bu da haç. Bu klon mu? Şey mi ya? Kolye mi?
Ay bu da şey. Eskiden Türk filmlerinde vardı ya. Ne?
Da çalgı içindekini çıkartıyorsunuz, çalıyorsunuz. Öbür tarafıyla.
Çeksene yakından. Kamerama.
Göstereyim.
Şöyle.
Aynen öyle.
Ay çok güzel ya.
YouTube videosu mu çekiyorsunuz?
Evet.
Kanalınızın adı ne?
Söyleriz. Bunlar zaten. Valla bizim ninemlerde de var ya. Bunlar çok eski değil. <laughs> Eskiden ninemlerde de var. Şunları da bir geçelim. Döneceğiz, tamam mı senin için? Tamam.
Onu ben kendim evde
Şu nedir? Bu ne?
bıçak derler ya.
O çıkrıktır. Yünden ip yapan cihaz. İlkel.
Ha, şey yünden ip yapıyor.
Bak o başına insanlar oturur.
Evet.
Böyle şuraya oturayım ben göstereyim size. Bu şekilde.
Gel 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 gel.
Böyle onu önüne alırsın. Tamam mı? Ayakla dönder veya elle yanında bir yardımcısı olur. Yünü verirsin buradan, oradan döndükçe ip olur.
Hmm. Süper ya. Ben şey filmlerde falan görmüştüm, hatırlıyorum.
Aslında yakın zamana kadar kullanılıyordu. Yine dağ köylerinde kullanılıyor o da.
Aynen. Evet, hatta şey diyorum.
Yörükler kullanıyor.
Tavalar hepsi bana nasıl böyle şey geliyor. Hepsi ninemin.
Ben onların hepsinde yemek yedim. Bilirim yani, o kadar yaşımız yok ama bu da bu da yünden e, ip eğirme.
Aynen ya, bizim eski. Biz ben bile diyorum ya. Yünden ipe eğirmek için arkadaşlar.
Tabii.
Bakın.
İlkel.
Hmm.
Gaz lambalarını çekin.
Gaz lambaları.
Çünkü şu anda kullanılmıyor artık, e, elektrikli yapıyorlar falan onları.
Hangisi? Şunlar mı?
Evet.
Ya bundan e, benim nenemde var. Elektrikli. Bu çıra diyorlar Azerice bunlar, biliyor musun? Çıra.
Çıra farklı olur.
<laughs>
Çıra e, biraz daha bardaksı bir tipi var.
Öyle mi? Çırayı da biliyor bak.
İdiği var.
Çıra.
Tabii canım. İçine yine gaz koyarsın, o aynı Alaaddin lambası vardı ya.
Ha. Aha.
Onun gibi buradan yanar o böyle. Çıra da odur. Bu gaz lambası.
Ha. Evet bak ben çıra. O zaman bizde karışık söylüyorlar.
Farklı ikisi.
Bunlar da şeydi, eskiden kadınlar böyle su doldurup böyle getiriyorlar.
Aynen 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 aynen.
Ben hatırlıyorum, çocuktum, çok özeniyordum halama. Halam böyle kulakta şey çeşmeden suyu doldurup öyle götürüyor. Gel şimdi buraya, bunlar ne? Bayrağımıza kalp varmış. Bunlar şey satılık galiba. Ama çok güzel el işleri var mesela arkadaşlar. Tesbih varmış.
Buyurun yardımcı olalım ablacığım.
Tesbih varmış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu şey mi?
Uçak?
Kehribar mı?
Hayır, uçak camı. Bunlar elde bakteri üretmez.
Şey bu değil mi? Tesbih değil mi bu böyle böyle?
Tesbih.
Bunların fiyatları ne kadar?
Onlar yirmi şey lira.
Ha.
Kehribar şunlar.
Kehribar bu da mı tesbih?
Bu da tesbih.
Ama ince şey var.
İnce.
Bu peki?
Bileklik.
Bu da mı kehribarın taşı? Yok, normal taş.
Ha, anladım.
Cam.
Ağaçtan mı yapılıyor?
Ağaçtan yapılır.
Gezeriz sizi.
Sana kehribarı satalım burada.
Sonra bunlar nelerdir? Bu neye benziyor?
O şemsiyelik.
Şemsiye, ha şemsiye içine mi koyuyorlar? Anladım.
Ayakkabıcı örtüsü vereyim.
Ha, bundan vardı. Eskiden ben hatırlıyorum onu.
El matkabı vereyim.
Hmm. Satılır mı hepsi bunlar?
Hepsi satılır.
Bu ne?
O koka.
Kaç para fiyatı ne kadar?
dört yüz mü?
dört yüz lira. Gerçek o yüzden. Bakın arkadaşlar, dört yüz liraya tespih. Hediye almak isteyen Kapadokya'da gelip abiden alabilir. <laughs>
Bunlar kehribar.
Ay. Bunlar ne kadar?
Gümüş. Bu yedi yüz lira. Şu, şu.
Ha, orijinal o yüzden.
Orijinal.
Ha, çok güzelmiş.
bin beş yüz lira. Ateş.
Vay vay vay.
Hepsi gümüştür.
Mafya babaların elinde var ya, ondanmış arkadaşlar. Şunlar da Bunlar da aynı şekilde tesbihler. Güzel tesbih şeyi var. Mesela turistler için güzel.
Hepsi orijinaldir. Sahte yok.
Evet, çok güzeller. Kaliteli olduğu belli zaten. Bu da terazi. Denge. Tarazlık arkadaşlar. Hani ben anlatıyorum ya kimya dersinde sizlere. Tarazlığı sağa sola döndürmek falan filan. Bu terazi. Eski terazi. Eskiden böyleymiş yani.
Güzel el sanatı.
Hmm.
Ee, satarsın.
Osmanlı tutmak için böyle hani.
Böyle kemer olarak önüne bir stand yapacağım. Bu taşları koyacağım.
Bir şey, bir şey değil, güzel de
Bundan iki tane daha altına biraz daha küçüklerinden koyarım.
var ya.
yirmi taş falan alırım.
Güzel var. Böyle genel olarak çek de çok şey. Sandık, eski sandıklar. Hani gelinler, kızlar ee, evlenince çeyiz götürürlermiş. Bu adetmiş yani. Herkes onun içerisine e, eline gelen ne bileyim anneler, nineler neyse kızına ceyiz veriyorlarmış. Hepsini onun içine toplayıp gelinin evine gönderiyorlarmış. Eski Türk kültürü zaten bizde de var, Türklerde de var. Aynı Azerbaycan kültüründe de aynı olduğu gibi. Bak mesela bunlar, bu sandıklar onlardandır. Sandık bunların Türkçe'de sandıktır. Doğru söylüyorsun. Aa, burada ne görüyorum? Dikiş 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 dikiş. Bundan bizde de var bu arada. Ninemin var. Getireyim acaba? <laughs> Eskici gibi satabiliriz. Sünger. Sünger. Yok yok, bundan değil ya. Bu süngerdi. Çok pahalı bir şey. Eski olmasına rağmen e, çok pahalı bir e, şeydi. Neler var burada başka? Bu nedir böyle? Ha, ayakkabı.
Evet arkadaşlar, tarih kokan bu mekan güzelliğiyle göz okşuyor. O kadar güzel ki böyle bakıyorsun, eski de olsa insanı böyle çekiyor. Seni geçmişin derinliklerine götürüyor. Böyle bir güzellikte hepinizi buraya e, dinlenmeye davet edeceğim. Gerçi hava çok sıcak şu anda, kafam kaynadı da. <laughs> Ama, ama işte bizim kaldığımız otel, rezervasyon yaptırdığımız otel Üçhisar Kaya Oteli'dir. Ee, hoşuma gitti. Manzarası falan çok güzel. Hala kalmadık. Genel olarak e, bilmiyorum ne olduğunu da. Nereye ne yapıyor acaba? Kolay gelsin. Tamam. Gel. Gösterebilirim arkadaşlara. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Biz dönüşte alırız. Şu anda bir şey müsait değiliz de çekim yapıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Tamam canım.
Güzelmiş. Bak neler yapmış. Kendi elleriyle yapmış. Arkadaşlar yaklaştırsana. Uzaktan göstersene. Çok güzelmiş. Siz mi yaptınız bunları?
He, kendimiz yapıyor.
Çok güzel ya. Baksanıza el işi.
Parayla ördürüyor.
Veriyorlarmış bunu. <laughs> Güzelmiş, kolay gelsin. Benim otele biraz dinlenelim. Hava bayağı sıcak. A T V turuna başladık arkadaşlar. Şimdi yola çıkacağız. Biraz toz var ama olsun artık.
Ben eğer bulamazsan abi ben konum gönderdim WhatsApp'tan sana.
Gezmek için çok sıcak, bir de üstüne fazla olsun.
Ona göre gidebilirsin.
Ay ay. Gel. Lütfen. Kılıçlar Vadisi diye bir yere geldik. Yandım ben. Çok güzel ama. Manzara güzel. Kılıca benziyor bu kılıçlar. Yani böyle kılıç varmış. Belki de o yüzden Kılıçlar Vadisi diye geçiyor. Ee, gerçi bu saatte sıcak oluyor. Çok sıcak. Olmazın bir sıcak var. At falan da var. At, atla biniyorlar galiba. Ama çok güzelmiş. Gezmeye değer. Doğa sevenler, tarih sevenler gelip gezebilirler diye. Arkadaşlar Rose Vadi'ymiş burası da. Rose Vadi'ye geldik.
Buyurun taze portakal suyu, limonata.
Bayağı bir toz oldu. Gözlerim içine kadar toz ama değer bence ya.
Soğuk su.
Bu güzelliği görmeye değer yani.
Soğuk su ver.
Çok güzel. Baksanıza önümde. Muhteşem bir manzara.
Buyurun soğuk suyunu da verelim hocam. Taze portakal suyu.
Nefretin rüzgar gibi, inanmadım ki bu kalbin Çok güzel. Bunlar birlikte çekiyorum hatta. Bir gül gibi koyup bastım bağrıma.
Buyurun taze portakal
Kapadokya'dan herkese selamlar ve sağ ollar diyeyim aslında da. Bugünkü programımız buraya kadar arkadaşlar. Programımızı izlemede kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.